İyiliğe Çağrı Derneği olarak iki bin yirmi dört yılı Ramazan ayı yardım programlarımız kapsamında
siz değerli bağışçılarımız tarafından gönderilen bayramlıklarını
yetim ve ihtiyaç sahibi çocuklarımıza ulaştırıyoruz.
Bayram öncesi yetimlerimizin yüzünde tebessüm olan siz kardeşlerimize onlar adına çok teşekkür ediyoruz.
Allah Azze ve Celle yapmış olduğunuz hayırları kabul eylesin. Rabbim Ramazan ayında yapmış olduğunuz ibadetleri, itaatleri kabul eylesin.
Rabbim sizlerden razı olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Çağrımız insanlığa, koşmalı hak yoluna. Selam olsun iyiliğe, çağrı diyen canlara. Susayan bedenlere, yüreğimiz sel olur. Yoksul mazlum yetime vurulur vurulur. Çağrımız insanlığa, koşmalı hak yoluna. Selam olsun iyiliğe, çağrı diyen canlara. Susayan bedenlere, yüreğimiz sel olur.